I know gold is not in her. She's a
Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Linux'te paketin ne anlama geldiğini, paket yönetimi sistemi yapısını, paketlerin nasıl çalıştığını ve nasıl kullanıldığını anlatacağım. Öncelikle paket nedir sorusuyla başlayalım. Derlenmiş ve paket yönetim sistemi ile kuruluma hazır dosyalara paket denmektedir. Yani paketlerin içerisinde belli başlı dosyalar var ve biz bu dosyaları derleyerek ya da farklı işlemler yaparak bu programı çalıştıracağız. Paket yönetimi sistemi çalışma yapısı ile devam edelim. İlk olarak kullanıcı paketin yüklenmesini ister ve bu doğrultuda shell'den bir talep komando oluşturur. İkinci adımda paket yönetim sistemi gereken paketleri yani dosyaları tespit eder ve analiz sonucunda paketleri bulur. Üçüncü adımda paket yönetim sistemi gerekli bütün paketleri depodan yani repository'den indirir. Dördüncü adımda da paket yönetim sistemi paketleri yükler, ayarlar ve kullanıcının yapması gerekenleri tavsiye eder. Son adımda ise kullanıcı yazılımı çalıştırarak kullanmaya başlar. Peki Linux'te dağıtımlarında programlar nasıl kurulur diye sorarsak, 1. Kaynak kodları ile kurulabilir. 2. Paket yönetim sistemi ile kurulabilir. Ve 3. Repository yani depodan bulunarak kullanılabilir. Şöyle bir örneğimizi de göstereyim. Mesela Red Hat'te dağıtımı Red Hat, paketi RPM, manuel paket yönetimi için gireceğimiz kod RPM, otomatik paket yönetimi için gireceğimiz kod da yum'dur. Ama Debian, Ubuntu, Kali Linux tarzındaki işletim sistemlerinde ise paketleri deb, manuel yönetimi dpkg ve oto paket yönetimi de apt'dir. Bu şekilde de bir kullanımı mevcut. Şimdi terminal ekranımıza geri dönelim. İlk olarak APT'yi güncellememiz gerekmekte. Bilgisayarımızın sistemiyle alakalı işler yapacağımız için öncelikle root yetkilisi olmamız ya da root yetkisi almamız gerekiyor. Bu yetkiyi sudo komutuyla alıyoruz. Ardından en temel komutumuzu yani apt-get update komutunu yazıyoruz. Bu şekilde bize şifremizi soruyor. Şifremizi giriyoruz.
Bize kullanıcı adımızı ve şifremizi her defasında sormaktadır bu arada. Şöyle toplayalım veya bu komut ne yapıyor'a değinmek gerekirse bu komut sayesinde sisteminizde kurulu olan paketlerin paket dosya deposundaki yani repository'deki versiyonları ile farklarını araştırıyor ve liste olarak güncelliyor. Aslında tek yapılan işlem liste güncellemedir. Bize kullanıcı adı ve şifremizi demin gördüğünüz gibi sormakta. Şifremiz biz girdiğimizde ekrana hiçbir şekilde yansıması bulunmamaktadır ama karakterleri başarılı bir şekilde girilmektedir. Şimdi upgrade komutuna bakalım. Upgrade komutu sistemine update'i gelen programları otomatik olarak yükseltir ve günceller. Bu işlemi yaparken yine başına sudo parametresini ekleyeceğiz. Sudo parametresini yazmamız gerekiyor. Çünkü sudo parametresi sistemle alakalı işlemlerimizi gerçekleştirmek için bize gerekli olan key görevini görmektedir her zaman. Şöyle bunu da başlatıyoruz. Burada bize 460 megabaytlık bir güncelleme buldu. Bana isteyip istemediğimi soruyor. Şu an çok fazla bir indirmesi olacağından kaynaklı vakit kaybetmemek için ben buna no diyorum. Normalde sistemle alakalı işlemler yaparken bize şifre sorması gerekiyordu. Lakin ben ilk baştaki işlemde şifreye girdiğim için tekrardan bana sormayacak. Normalde biz upgrade girdiğimizde yani tekrardan bir şifre sorması gerekiyordu. Ama burada girdiğimiz için tekrardan bize herhangi bir şifre sormuyor. Şimdi clear diyerek ekranımı temizliyorum. Sıradaki komutumuz auto remove'dur. Auto remove Java dilindeki garbage collector'a benzetilebilir. Programımızda kullanılmayan variables yani değişkenleri otomatik olarak siler. Sistemde kullanmadığımız programları aynı zamanda silmektedir. Başka bir örnekle mesela bir bilgisayarımızdan bir programı kaldırdık ama Windows'tan da bileceğiniz üzere silinen bu programlar bazen arkalarında çeşitli belge ve klasörleri bırakmakta. Auto Remove kullanarak bu kalan artıkları kolayca temizleyebiliyoruz. Hemen örneğimizi gerçekleştirelim. Şimdi bir program yüklemeyi gösterelim. Ardından yüklediğimiz programı kaldırmayı görelim.
Slaytımızda da gördüğümüz gibi otomatik paket yöneticimizin parametresi apt idi. Öncelikle indireceğimiz program hali hazırda bizim depomuzda var mı diye bir kontrolünü sağlayalım. Bunu yapmak için cache search parametresini kullanıyoruz. İndirmek istediğimiz program ise örnek olarak Nmap olsun. Kodlarımızı yazıyoruz. Bu listede bize Nmap uygulamasını ve çeşitlerini şu anda sıraladı. Ve yine görüldüğü üzere Nmap bu listede mevcut. O halde bu programı indirebiliriz. Şimdi bunu indirmek için sudo apt-get install nmap diyoruz. Çok pardon. Programı indirmek işte bu kadar basit. Bu program hakkında daha detaylı bilgilere ulaşmak için manuelden gelen man parametresini kullanacağız. Bir önceki videolarımızda da bunu kullanmıştık. Gördüğünüz gibi bize program hakkında detaylı bilgileri vermekte. Şimdi bu programı kaldıralım. Program kaldırmak için komutumuz remove parametresidir. Önce buradan çıkış yapmak için quit'e basıyoruz. Şimdi programımızı kaldırmak için remove parametresini kullanıyoruz. Programımızı kaldırıp kaldırmayacağımızı bize soruyor. Buna yes diyerek devam ediyoruz. Programımız başarıyla kaldırıldı. Şimdi kaldırılan programın tüm detaylarını, yani artık dosyalarını silmek için yine sudo kullanarak programımızın artık kalan tüm dosyaları da başarıyla bu şekilde kaldırılmış oluyor. Daha detaylı bir silim yapmak için ekstradan yine sudo apt-get bu sefer auto remove parametresini kullanıyoruz.
Bu komutla da artık sistemimizden Nmap'e ait hiçbir şey kalmadı. Remove ile programı sildik. Purge ile kütüphanelerini sildik ve son olarak Auto Remove ile programa ait kalan ne varsa hepsini başarılı bir şekilde sistemimizden tamamen kaldırdık. Şimdi son olarak tekrardan öğrendiklerimizi kısa bir özet geçelim. Ama bundan önce bir tekrardan ekranımızı temizleyelim. Sudo apt cache search nmap. Bu şekilde program depomuzda var mı? Bunun kontrolünü sağladık. Programların isimlerinin karşılarında gördüğünüz gibi programların açıklamalarında yer almakta. Ardından buradan Apt get install komutu ile programımızı sistemimize yüklüyoruz. Şu anda yüklenmesi tamamlandı. Bunu sistemimizden silmek için sudo apt get remove nmap parametresini kullanıyoruz. Bunu daha detaylı bir silimini gerçekleştirmek için apt-get purge nmap komutunu kullanıyoruz ve ardından bu programa ait her şeyi tamamen silmek için yine sudo apt-get remove seçeneğini kullanarak dosyaya ait her şeyi başarıyla kaldırmış oluyoruz. Bu videoyu da noktalandırmadan önce sizlerle paylaşmak istediğim ufak bir bilgi daha var. Windows işletim sistemlerinde biz kopyalama ve yapıştırma işlemini CTRL artı C ve CTRL artı V ile gerçekleştirmekteyiz. Linux terminalinde ise bu kısa yolları ek olarak Shift tuşuna da basmamız gerekiyor. Yani kopyalamak için Ctrl Shift C ve yapıştırmak için Ctrl Shift V kısa yollarını kullanıyoruz. Bu bilgileri de sizinle paylaşarak videomuzu noktalandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.